Bankacılık endeksinde ya bu sene orada e, Seda çok sert fiyat hareketleri yaşadık ama sonuca bakarsak endekse göre hala özellikle ilk yarıda çok çok iyi bir performans gösterdiler.
Evet.
Özellikle K K M'den çıkışla birlikte ciddi bir T L likidite bolluğu görüyoruz. E, geçtiğimiz dönemde hatırlarsın bu T L'nin fonlama maliyetini e, çok yüksekti. Şimdi T L bolluğuyla birlikte bu maliyeti de bankalar düşürmüş oldu. K K M'den çıkışın da e, devam edeceğini düşünürsek bu daha da düşecektir. Ya tabii her sektörde olduğu gibi ekonomi politikasının bir sonucu olarak yaşanan yavaşlama bu sektörde zayıflatıyor. E, tabii bir başka risk de bankaların bu tahsili geciken alacaklarındaki riskler. Ya bu da banka karlılıklarını baskılayan bir etken. Belki bu yıl istedikleri gibi bu e, kredi mevduat makasından istedikleri sonuçları elde edemediler ama komisyon gelirleri hala çok güçlü kalmaya devam ediyor.